Amerikan Merkezi İstihbarat Teşkilatı'nın gizliliği kaldırılan belgelerinde çarpıcı ve esrarengiz raporlar ortaya çıkmaya devam ediyor. Raporlardan birinde yaklaşık 35 yıl önce Sibirya'da düşen bir UFO'nun ardından yaşanan olaylarda 23 Sovyet askerinin bir enerji patlaması sonucu taş direklere dönüştüğü öne sürüldü. Amerikan Merkezi İstihbarat Teşkilatı'nın gizliliğini kaldırdığı bir belge, dünya dışı yaşamla ilgili şimdiye kadar kayıtlara geçmiş en tüyler ürpertici iddialardan birini içeriyor. Belgede, yaklaşık 35 yıl önce Sovyetler Birliği döneminde Sibirya'da yaşanan bir UFO kazasının ardından 23 Sovyet askerinin bir enerji patlamasıyla taş direklere dönüştüğü belirtiliyor. Olay, Kanada basınına göre 1989-1990 yılları arasında yaşandı. Ancak Sovyetler Birliği'nin çöküşünden ve KGB'nin dağıtılmasından sonra CIA tarafından ortaya çıkarıldı. Belgede yer alan iddiaya göre, Sibirya'daki bir Sovyet askeri birliğinin üzerinde alçaktan ve sessizce uçan bir UFO'ya Sovyetler tarafından yerden havaya füze fırlatıldı. Araç yere çakıldı. Rapordaki görgü tanıklarına dayanan raporlarda, patlamanın ardından yok olan araçtan 5 uzaylının çıktığı, bunların kısa süre içinde tek bir küresel cisme dönüştü ve ardından parlak beyaz bir ışıkla patlayarak büyük bir enerji yaydığı ifade edildi. Olay sırasında bölgede bulunan askerlerden ikisi, patlamadan gölgelik bir alanda durdukları için kurtulurken, 23 asker anında taş kütlelerine dönüştü. Bu dönüşüm, vücutların canlı dokusunun kireç taşına benzeyen bir maddeye dönüşmesiyle gerçekleşti. CIA belgesinde, bu olayın arkasında hala bilinmeyen bir enerji kaynağının olduğu yazıyor. CIA, söz konusu olayı, dünya dışı yaratıkların intikamının korkunç bir resmi olarak nitelendirdi. Belgeye göre, olay uzaylıların Amerika Birleşik Devletleri hükümetinin varsaydığının çok ötesinde silah ve teknolojiye sahip olduklarını da kanıtladı. Belgede, dünya dışı yaşamın varlığına dair Amerika Birleşik Devletleri'nin zaten bilgi sahibi olduğu ima edildi. UFO'nun enkazı ve taşa dönüşen askerlerin kalıntıları, Moskova yakınlarındaki gizli bir askeri araştırma tesisine götürüldü. Our Evil adlı podcast'te konuyla ilgili konuşan sunucu Josh Hopper, olaydan kurtulan iki askerin verdiği ifadelerin belgelere girdiğini ve o dönemin üst düzey Sovyet yetkililerince tam bir sansürle örtbas edildiğini belirtti. Belgede, CIA'nin eline geçen raporun 250 sayfalık çok gizli bir KGB dosyasının özeti olduğu ve içeriklerin Amerika Birleşik Devletleri İstihbarat Ajansları tarafından detaylı şekilde analiz edildiği aktarılıyor. 2025 yılı itibarıyla olayın arkasında yatan fiziksel ve biyolojik mekanizmalar hala bilimsel olarak açıklanabilmiş değil. Patlamaya neden olan enerji formu, günümüz teknolojisinin dışında değerlendiriliyor.
Uzmanlar, olayın gerçekliğinin doğruluğu hala tartışmalı olsa da, belgelerde yer alan detayların birçok soru işareti barındırdığını ve dünya dışı yaşam iddialarının artık daha fazla ciddi